Sitare Hanım.
Ne var, ne oluyor?
Az önce aşağıda olanlarla ilgili.
Niye yalan söyledin bana? Niye söyledin? Niye söyle bana? Sen ne yapacaktın bu görüntüleri? Ha? Sosyal medyaya mı sızdıracaktın? Ozan'la Zeynep'in ayrılığından prim mi yapacaktın? İnanılır gibi değil ya, inanılır gibi değil. Her köşe başında bir sinsi var ya, kendi evimizde rahat değiliz. Bıraksan çiğ çiğ yer bunlar bizi. Al, siliyorum görüntüleri, al sildim. Ama sana daha fazlası lazım. Gördün mü? Ekmek yediğin kaba pislemeyeceksin. Yoksa böyle bedelini ödersin. Bu kadarla yırttığına şükretsen. Hadi gidin şimdi. Mine, bugün kimseyi görmek istemiyorum. Bütün randevuları iptal et. Senin ne işin var burada ya? Pişkin pişkin bir de geri gelmişsin.
Hadi biraz konuşalım.
Ne konuşacağız? Ne kaldı ki konuşacak? Dün gece ajansın köküne kibrit suyu döktüğün yetmiyormuş gibi bir de batışımızı izlemeye mi geldin? Defol buradan. Seni bir daha burada görmek istemiyorum. Seni bu ajansın kapısından soktuğum güne lanet olsun be.
Bitti mi? Kustun mu bütün kinini? Rahatladın mı? Hadi o zaman iş konuşalım.
Bravo. Gerçekten bravo. Sonunda ağlamayı bıraktın ve savaşa başladın ama geçmiş olsun Sitare. Gelmeyecek.
Ne oluyor burada?
Toplantı bekliyoruz.
Hangi toplantı? Benim reddettiğim toplantı mı? Yanlış anlamayın beni. Öylesine yani hobi olarak soruyorum. Acaba Zeynep yokken adamlara ne vaat edeceksin?
Güzel soru.
Daha iyi bir teklifiniz var mı? Hayatta kalmak için bir şeyler yapmamız gerekiyor. İşte şansımızı deniyoruz.
Bu yaptığın kumar oynamak. Kumar masasında değilsin Sitare, ajanstasın. Ajansın itibarıyla zar atıyorsun. Attığın zar da Zeynep.
Müşteri binaya giriş yaptı.
Galiba kaybettim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Merhabalar.
Hayal mi görüyorum yoksa o Zeynep mi?
Hı hı.
Oo, Doruk Bey de buradaymış.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba.
E buyurun. Allah'ım ne olur, ne olur uzun sürmesin.
Harika gidiyorsun tatlım. Kimse ne kadar zorlandığını anlamıyor. Hatta bu işi sırf borcunu kapatmak için yaptığını bilmesem şu mutlu nişan olayına inanacağım bile.
Hı hı. Borcum için.
Buyurun.
Buyurun.
Efendim Fevzi?
Alo Türkan. Bizim kız yuvaya döndü.
Ay hadi inşallah. <laughs> Zeynep ajansa geri dönmüş. Kadir, ne o, sevinmedin mi?
Hı. Hem sevindim hem de sevinmedim de Türkan.
O ne demek ya şimdi? İş, kız işinin başına geri dönmüş işte.
Bilmiyorum, ben böyle sustukça benim içim sevinmiyor, pembe pembe yalanlar falan.
Ya sevinmez tabii ya. Sitare Hanım değil. Melek Hanım döndürdü onu.
Onun Allah cezasını vermesin.
Vermiyor vallahi Türkan. Rabbimin hikmetinden sual olunmaz ama vermiyor işte.
Ne oldu Türkan?
Tamam, yok bir şey.
Tatlım, harikaydın. Tam olarak show business için yaratılmışsın. Kime çektiyse artık.
Bu kampanya benim bu ajanstaki son işim. Muhtemelen onun rahatlığıdır.
Tabii tatlım.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Yeni menajerin de Müjgan sanırım, öyle mi Zeynep?
Bu projeyle birlikte ajansa borcum da kapanıyor. Ve buradaki işim de bitiyor. Kampanya bittiği an yüzük çöpte. Artık nasıl bir hikaye uydurursunuz bilmiyorum. Ama yaratıcı bir şeyler bulabileceğinizden eminim. Uydurmak sizin işiniz nasılsa.
Aynı ben.
Efendim?
Bu keskin tavrın çok hoşuma gitti, onu diyorum Zeynep.
Sayenizde.
Zeynep, şartlarını kabul ediyoruz. Galiba herkes için en iyisi bu.
Ee, hadi bakalım. Son projemiz hayırlı olsun.